Evet arkadaşlar, sabah oldu. Şimdi bu köylü abimiz 18 kömüre bir zümrüt veriyormuş.
Ben neredeyim ya?
<laughs> Yok. Bu ne veriyor? 19 zümrüte veriyor. O zaman maalesef 18 varken ben niye zümrüt alayım oğlum? Allah Allah. Abi ne bunlar ya?
Ben neredeyim ya?
Şimdi şöyle bir... Sen ne veriyorsun? 25 kağıt.
Gel gidelim.
Ne veriyorsun? Aa, aa, aa!
Tamam. Öldü.
Minik zombi.
Öldü. Nerede ya? Aa, hayır, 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 hayır,
Hala ölme.
hayır.
Neredesin? Oğlum ölmedin değil mi ya?
Oğlum evin içine girmişler ya.
Ev nerede ki oğlum?
Bir tane benim Ekin abi açtığım bir tane ev vardı ya. Ah şu. İçine girdim. Bak içinde iskelet var. Ama ben öldürüyorum. Ve yanında örümcek vardı. Bastık burada. Geliyor musun?
Gelir büyük ihtimalle şuraya gelmesin. Tamam.
Ben öldüreyim buradan çıkamam.
Kaçtık. Dur dur, ben yardıma geleceğim sana.
Of, ölüyorum abi.
Yalnız bizim yemeğe ihtiyacımız var ya.
Ben de 33 tane.
Bana da vereceksin. Ama ilk önce pişirelim, evet. Zaten yeterince zombi yok.
Saman balyozu var mı?
Etrafta yok yani.
Ya bu aldı abi. Ne oldu?
Eşek benim eşyalarımı çaldı.
Abi.
Hı.
Gel.
Ya bir dur oğlum.
Ben çıkıyorum ya.
Çıkma, dur geleceğim.
Senin görevine gerek yok. Ben zaten
İnşallah. Tamam geliyorum ben.
Ben
Tamam. Ah buldum yeri. Evet kaçmışsın.
yoldan.
İskelet nerede? İskelet yok ki oğlum.
Aa, evet. Ben de ya her
Neredesin Salih? Buradan gidelim. Burada bir şey yok. Acıkana kadar bunlardan yemeyeceğiz. Ama ilk önce fırıncı <laughs> gel, fırıncıya gidelim. Gel Salih, buraya yol açtım.
Tamam.
Ama dikkat et, lava düşme.
Aa, özgürlüğüne kavuşmuş dostum. Hadi özgürlüğüne kavuşur. Bak. Özgürlüğüne kavuşur.
Kim?
Söyle.
Ya.
Aa, özgürlüğüne kavuşur. Dur dur.
Buradan
Ay 7 tane. Ay 7 tane zümrüt şey veriyor.
Salih hadi ya.
Benim baltam yok.
Nereye?
Öyle.
Buraya niye gelmiyorsun oğlum? Armut musun Salih sen? Balta yok ki, niye buraya geliyorsun onu anlamadım. Hı?
Sen ne yaşıyorsun sen ya? La oğlum.
Gizli yeri açıyor.
Koy şuraya şeyleri. Patatesleri koy.
Ama
Tamam.
Boy boy boy.
Bak.
Ay, acaba sana ne yapalım?
Uçaklar.
Lan.
Lav. Ana ne yaptın oğlum ya?
Fatih
Oğlum senin İngilizcen ya. Al kapattım ben.
Bak şöyle bakayım.
Şimdi ben proyum.
Hadi taş kıracağım abi. Crafting alamam.
Al attım yarısını. Yarısını attım yere.
Bak crafting
Bunlar da. Al koydum. Bu abimiz ne veriyor? Abi dur abi. Abi dur takas yapacağız. 10 dereye bir zümrüt.
Ne?
Oğlum 10 dereye bir zümrüt veriyor. Bir pantolon 7 deriden yapılıyor. Ya oğlum. Allah'ım ya. Ne buldun?
Ay. Oh!
He.
4 tane böyle bir kas veriyor.
Kim?
Buzlu
Demir mi? 4 zümrüte. E bir zümrütü nereden bulacağız sen?
Evet. 16, pardon 16 ay 16 lira bizim veriyor.
Kömürü nereden bulacağız sen? Bir düşün.
Bulur musun?
Abi sen git. Ben bunlarla uğraşayım.
Evet, şimdi
Kaz. Bu abimiz ne veriyor? Bak düzgün bir şey ver. Düzgün bir şey vermezsen öldürürüm seni.
ben de burada beni bekle. Ve yemekleri.
22 kömür tamam. Hiçbir şey olmadı.
Abi 16 kömür vardı. O kadar. Abi yarısı benim iki tane vermişim.
Daha oğlum hepsi pişmedi ki.
Ben bir çok fazla verdim.
Ben de odun kırayım bari. Burada boş boş duracağım.
Peki bak.
Aa, kömür yok değil.
Bu hınzırlardan başka yiyecek bir şey yok mu ya?
Patates mi?
Aa, hakikaten yok ha.
Madeni bırakma.
Yok, bırakmıyorum, geri döneceğiz. Aa, çöl var, sen çöle gidelim. Tamam mı?
İlk ben bu madenden çıkayım mı?
Tamam. Hızlı ol ama.
Tamam. Tahta kazma mı?
Ben de bu köylülere bakacağım. Tamam, bu da gitti.
Senin zümrüt golemi yok mu ben bunda?
Tamam, sen kal.
Birdenbire. Sen mi kaldın?
Hayır, sana demedim. Şey dedim, köylü dedim. Kötü takas yapan köylüleri öldürüyorum da bu da kalsın. Aa, burada olmuş yemekler var. Oo, havuç da var.
Kral. Havuçlarını. Şimdi daha
O kadar şey yaptık. Bunlar da geri dikelim.
Aa, demek.
Demir mi?
Abi sen o göğüs aldın değil mi? Göğüs.
Hı hı.
Ben kendime göğüs.
Tamam. Yaparız. Ama ben sana bir demir de vermiştim.
Sen kendine
Tamam. Bizim fırıncı nereye gitti ya? Oğlum, burası da amma büyük yermiş. Fırıncı burada. Aha, burada bir tane daha olmuş.
Sen gittikçe gitmem misin abi?
Hayır ya, baga girdim. Tamam, çık.
Merhaba, taş kazma kırıldı.
Aa, yanıyor. Lan niye yanıyor?
Allah Allah.
Ya bunun üstünü açtık biz, değil mi?
Sen kömür bulacaksın ya.
O kadar olmuş.
Allah. İlk
Böyle patates ve havuç yiyerek doyalım. Meşaleleri alıyorum ben de.
Nasıl?
Ben de meşaleleri çalayım bari.
Abi yün de olması gerekiyor. O meşalenin yanında yün oluyor.
Aa, eğer öyle bir yer yok ki bu köyde. Ben evdeki Tamam işte ben evdeki meşaleleri alıyorum.
Ya lamba gibi lamba.
Dur bir evin çatısına çık bakayım. Hoppa, çıktık. Evet arkadaşlar, Salih kömür bulduktan sonra
Kömür bulamadım.
ve
Kazman kırıldı merhaba.
biz böyle şeyler köyden ayrılınca görüşürüz. Ondan sonra kaydı tekrar başlatacağım.
Hmm.